Merhaba arkadaşlar. Bugün minişlerimin devam 2 bölümünü yapacağız. O yüzden heyecanlıyız biliyorum.
Şimdi oynamada sıra. Ben artık uyandım. Madem artık oynamaya gideceğim. Ama ben acıktım. Ben köpek olduğum için köpek maması yiyeceğim. Ama bunun biraz ısıtılması gerek. Isıtılması için mikrodalgaya. Hadi bay bay. Tamam. Pişti. İyi, kapanmıyor. Tamam. Ben birazcık tuvalete gideceğim. Şimdi temizleyelim. Temizlendi. Şimdi ben duş alacağım. Bak. Lay lay lay. Şöyle sabun. Hazır. Yıka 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 yıka. Tamam hazır. Dur lan. Tamam. Arkadaşlar en güzel şeyi unutmuşum. Buradan tatlı alıp yaparlar keyfine nasıl? Burası tatlı alma yeri. Tamam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Meyve suyu istedi. Şuradan meyve suyu alayım. Tamam. Şöyle oturayım bir yere. Tamam. Şu yaşı güzelmiş. Ben meyve suyumu içeceğim. 9 tane minnoş buldum. Kim çıtır çıtır yapıyor ya? 2 saattir. Ben de uyanacağım artık.
Ne yapıyorsunuz bakayım burada? Ne pasta yedik, dondurma yedik, meyve suyu içtik. Sabah sabah onlar mı yenir ya? Kahvaltı yedin mi sen? Ben yedim, o yemedi. Direkt gelmiş yanıma. Pardon da şimdi gideceğim yemeğe. Hayır, dur bakayım sen. Önce bir ceza kulağından çekiyorum. Aa! Ben çok bilmiş bir çocuğum. O yüzden benim her dediğimi yapmak zorundasınız. Hey hey, sen daha 3 yaşındasın bakalım. Biz 6 yaşındayız. Ne olmuş? Ben akıllı bir çocukum. Siz hep F aldınız. Ben hep A aldım. Bla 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 bla. Ay dinleme onu. Evet evet. Ben birazcık daha yiyeceğim. Şöyle koyayım. Mikrodalgaya. Pişiyor. Aa, ben kediyim. O yüzden ben direkt yiyorum. Yum yum yum. Aman boş ver. Piştiği zaman daha güzel. Yum yum yum. Çok güzelmiş. Ay ben gidiyorum oyun almaya. Ay. Şuradan en sevdiğim oyuncağımı alacağım. Bir de en tepeye çıkacağım. Şurası güzelmiş. Burada oynayayım. Ay 2 saattir hep bıdı bıdı duyuyorum ben burada. Neler oluyor acaba? Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüyalar gerçek olsa olsa. Arkadaşlar çok azıcık bir şey yapacağım. Tamamdır. Şunları bir götüreyim.
Arkadaşlar şöyle dağıtıyorum. Çünkü bunların oraya gelmesi gerek. Lay lay lay, en sevdiğim oyuncağımı aldım, oynuyorum. Lay lay lay. Lay lay. Lay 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 lay. Tamam, bu kadar oynamak yeter. İn, in, in. Siz ne yapıyorsunuz bu? Sen ne yapıyorsun hala, yemek mi yiyorsun? Yok. Yok ya. Az önce yiyordun ya. Yok. Yiyordun, duydum. Şu tabak da burada kalmış, kimse almıyor ya. Hep ben mi alacağım? Kızım diye ben mi alacağım hep? Neyse. Ben gider. Ay. Hadi uyanalım pofuduklar. Ben de uyandım geliyordum ya. Halla halla. Tamam geliyorum ya. Allah'ım ya yapayım. Siz ne yapıyorsunuz? Hadi ye şurada yemeğini. Tatlı keyfi yapacağız. Tamam hadi yemeğimi yedim. Film izleyeceğiz mi? İzleyeceğiz yani herhalde. Hadi biz seninle oturuyoruz. Şanslısın. Ay sabah oldu. Spor yapacağım ben. Ne sporu kanka ya? İkimiz yan yana oturacağız bugün sinemada. Ay. Evet unutmuşuz. Sinema var. Beni de bekleyin ya. Tamam gel. Hadi. Koş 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 koş. Yemek. Tamam biz aç değiliz ama patlamış mısır yemeyeceğiz ki. Tatlı yiyeceğiz. İlk ben yiyeceğim. Nom nom nom. Nom nom nom. Biz yedik, biz gidiyoruz. La. Lay lay lay. Biz hazırız. Ay ben de yiyeceğim. Biz de yedik. Ay ben seninle oturmayacağım ya. Sen git. Ben burada oturacağım. Ben de yiyeyim. Hazır. Ben de gelmeni bekleyin. Film nerede? Arkadaşlar film yerini unutmuşum ya.
Bir tane televizyon koyacağım. Bir tane de şundan. Hadi filmi başlatıyorum. Ay bu ne ya? Ne film işte. Ben göremiyorum. Şöyle ortaya geçeceğim. Hadi herkes tatlı alsın. Ben de sıra. Şuradan ben şu dondurmayı alacağım. Ben de sıra. Ben de meyve suyu alacağım. Şöyle oturacağım. Ben de sıra. Ben de bundan alacağım. Vallahi ben onun karşısına oturmayacağım. Ya yazık günah ya. Ben onun yanına oturacağım. Yok ya, ben de seninle oturacağım kanka. Sonunda be benim sıram. En büyük pastayı kaptım. Ah, ben de sıra. Ben de dondurma alacağım. Ben de oturayım şöyle. Neden ağzın açık duruyor acaba arkadaşım? Ha, bende mi sıra? Tamam. Ben süt alacağım. Ben de içecek alacağım ya. Hadi film başladı, izleyin. Tamam, izliyoruz 2 saat ya. Ene kedi kaçıyor işte. Ya bu filmi çekin ya. Ya dur. Şunu bırak ya. Ne biçim bir çizgi filmmiş o. En güzel filmi ben açacağım şimdi. Batman. Ya Batman ne alakaya, ne güzel oyun izliyorduk orada. Evet, evet ya, bu çok güzel. Evet, Batman kanka seviyor musun? Yani seviyorum. Ay ben pastamı yiyeceğim. En büyük pastadan sadece ben aldım. Ben içeceğimi içtim. Şöyle koyayım. Ben de burada oturayım. Yam yam yam. Dondurma dondurma. Biz de içtik.
Herkes yiyeceğini bitirmiş. Zaten film de bitti. Zaten akşam oldu. Gidelim hadi. Yatağa. Hadi gidelim. Kanka. Nereye gittin? Ay herkesin de kankası var ya. Kanka beni bekleyin ya. Kanka neredesin? Hadi gel yan yana yatalım. Tamam. Ben çalışkan burada yatarım. Ben yatağıma gidiyorum. Benim yatağım burası. Kanka ben de geldim. Tamam, nasılsın? Ben de yatayım. Bugün geziye gidiyoruz. Yaşasın. Hadi geziye hazırlanacağım. Koş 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 koş. Bavul. <laughs> Arkadaşlar bavul almamışım. Hazır. Birazcık mama koyacağım. Şu kadar mama yeter. Tamam. Gidebiliriz. Evde kalacaklar. Yok ya, ben evde kalacağım kanka. Ay ben de o zaman evde kalacağım. Bavulu hazırladım. Ay biz gidiyoruz. Evet kanka. Biz dördümüz kankayız da. Yani 4 kişi gidecek o zaman. Sürücü gel buraya. Ay tam geldim ya. Gerçekten sürecek miyim? Ay ben yatacağım. En güzel yeri ben kaptım valla. Kankalarım. Ay yani. Gidiyoruz. Yaşasın. Bavul. Bavullar kaldı. Bay bay. Bay bay kanka. Tüt tüt tüt. Geldik. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.